Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bir kardeşimle devam ediyoruz.
Baba.
Efendim.
Üç, iki, bir, atla.
Şu anda buraya şu an hiç kimse atlamadı. Ben halledeyim.
Bizi atlamıyor da.
Beş kişi yok.
He baba geliyorsun, ben sana gelmiyorum. Bir. Baba kaç kişi atlıyor bir şu an değil mi? Bir kişi atlıyor.
Bilmiyorum, gelene var dikkat et.
Oy, sırlı roketi vurdum baba.
Tamam.
Görüyor musun? Uçuyor ama havada. Ne oldu? Ne oldu abi? Tek mi atladın yanlışlıkla?
Yok yok. Şu an iyi. Adam bot zaten öldü ölecek.
Ana.
Yaptım.
Baba gel o botu alak.
Botu boş ver oğlum, şimdi günü adamları alalım.
Ses niye geliyor?
Ben hallettim zaten. Hiç kimse atlamadı.
Bak botu öldürüyorlar.
Tamam hadi saldıralım.
Umarım yaparsınız.
Bana vuramıyorlar. Ay! Ana babayı aldım.
Tamam. Oğlum botu saldırma şimdi, dur ya. Şu adamları bir alalım.
Öldürdüm.
Ben de öldürdüm. Bana lazım.
Botu öldürdün mü?
Ben arkadaş oldum. Baba gel kasayı açak.
Tamam. Tamam.
Gel.
Ben de buradaki kasayı açtım. Çok güzel olur.
Baba gel.
Böyle bir şey.
Koltuğa girmedik aklor.
Tamam.
Biraz oraya geri çıkayım.
Buraya kadar tam. Koş böyle yürüyeceğim ben tek. Uuu. Bitti sınıflarımız.
Size bir tane silah getireceğim.
Abile. Abi.
Ben de
Oğlum pompalı var mı?
Pantolonum mor var.
Onu bana tilsene.
Peki.
Pompara çıkmadı buraya.
Al. Al pompalı, pompalı mı al?
Ha sal. Sal baba.
Tamam.
Konuşalım diyorum. Ben portaldan girip.
Evet hadi hadi birleşelim aynen.
Yere girdim yok.
Abi burada adamlar var. Saldırı yok.
Hayır saldırma, birleşelim.
Baba portaldan girdim.
Abi aldım geliyorum.
Dur ben bota ne yapacağımı biliyorum.
Botu vurma bak orada bir şey yapma botu.
doksan beş tane aldım.
Huu.
Bana bir şey
Baba gel bunu zıpla. Ben.
Abine doğru gidelim hadi.
Baba sen bundan zıpla oraya gidiyor. Huu.
Bende üç, bende üç tane metik, üç tane de ellilik var.
Baba ellilikleri bana ver, ben de sen.
Ben de bir üç tane var.
Baba.
Efendim.
Ellilikleri ben taşıyayım şimdi.
Bende üç tane var oğlum, daha taşıyamazsın.
Benim boş yerim var ki bir tane.
Tamam al. Ellilik sende kalsın.
He ben büyük. Bana yapı lazım. Bu yapıdan yapı var mı?
Al.
Bayağı hepsini versene.
Ne yapacaksın hepsini?
Şu altın pompuru yapacağım da.
Al. Al.
Oh. Baba sen ne, ne topladın? Ben bana bana yapı topla, ben sana altın pompuru yap. Ben altın pompuru yaptıracağım bir de.
Gerek yok oğlum hadi.
Şimdi demir demir lazım bana. Demir bana bol bol lazım.
Aha. Yardım istiyorum. Gençler de
Sen bize doğru gel Turgay, hiçbir şey uğraşma.
Hadi oyunda bir şey çıktı ya. Ha, ben araba bulabilirim.
Hiç bekleme, hemen gel abi.
Oh. Buraya. Şu moto bekliyorum şu an.
Niye yürüyorsun oğlum? Atla artık.
Demir toplayamıyorum. Baba demir var mı?
Var.
Demir. Tuğla demir var mı?
Var.
Tuğla demir.
Var var. Var oğlum var.
Ver, versen hepsini.
Al.
Tuğla demir tek. Tuğla demir. Aa.
Oyuncular her
Demir bu demir al. Bana bol bol tuğla lazım.
Tamam.
geldim.
Ha geldi Turgay da. Merhaba, hoş geldin.
Burada burada. Al şunu.
Abi. Sana bir, bir gel, sana bir şey hediye edeceğim. Al.
Uy, eyvallah.
Al bunu da. Al altın pompalı.
Alan gel hadi.
Ben şunu al o zaman. Eyvallah. Ya bizim botlar ölecek.
Koşun, bizim botlar ölecek. Ben botlarımla bununla gideyim. Bot bin.
Yanlış yere götürüyorum.
Senin botun da ölmüyor. Da.
Gel buraya. Heh. Senin botun azalıyor, hızlı ol.
Bin lan. Benim botum geldi.
Olan var mı?
Gel.
Ben ve bende var.
Alabilir miyim?
Al. on iki tane var.
Ay bu ne be, kendimi öldürüyorum. Çık abi kaç. Huu. Botun ölüyordu.
Tuğlası olmayan varsa ama tahta benim peşimden gelsin. Benimki full. Verebilirim.
Bana lazım da tuğla baya bir.
Tuğla değil oğlum, tuğla yok.
Ne?
Tahta.
Tahta demir var mı?
Demir var.
Gel ver. Abi sen şey yap. Baba buradayım ver.
Al.
Dur abi ateş yapayım da gel. Abi ateş yapayım gelsinler.
Yapma yapma dur.
Adamlar gelirsin mi?
Çok iyi geldi.
Burada şey var, portal var.
Ana!
Var mı evime ihtiyacı olan?
Abi!
Yok bizim var.
Babam da keşke buraya gitseydi, biz de üçümüz de bot olacaktı.
Orada yok ya, orada fazla güzel.
Neyse yaparız. Gelin portala girek.
Portal şimdi değil. Alan, alana göre gireriz. Bekle.
Ben git.
Oo, baban yok şimdi.
La. Ben bu ağaca in, indim baba. Ben ağaca indim, adamlar gelince ben oradan sıkarım.
Tamam.
Enerji yağmuru yapacaktım ya.
Adamlar var.
Nerede?
Arkamızda. Ama boş ver.
Ben yavaş yavaş iniyorum.
Bir şeye ihtiyacı olan var mı?
Ay.
Bomba falan görürse alırım.
Ay.
Evet.
Tamam. Aha. Şey gördüm. Eminem, Eminem laması. Eminem laması.
Adam var, adam var, burada adam var.
Baba onu versene.
Ellerimi açıp geliyorum.
Öldü.
Ben ben cam basıp geliyorum.
O nasıl öldü la?
Of, ayağım açtı ya.
Dur havaya ateş yapayım da gelirler mi?
Burada fazladan doksan dokuz tane tuğla var. İsteyen alsın. Minilik var sonra bir tane. Bir tane de
Oy. Ben de hatırlamıyorum. Senin oldu adam gay attım şif.
Aha.
Adam
Eyvallah.
atıyorum. Adam.
Dağılmayalım bak, yapmıyoruz.
Beni, onu ben öldüreyim.
Aa, sık roketi var. Onu almam lazım. Bir daha alayım. Sık roketimi alayım. Nerede ya? Şapkanızı kartını okutsanız. Ya da değil mi? Nerede Müslüman arkadaşım? Aha ne gördüm arkadaş. Bu sniper.
Dağılmayın fazla.
Biz de bak abimle. Gözüktü ki.
Hadi bana, bana, bana bak.
Ben öldüreyim.
Sniper.
Oo, dur arkadaşını yapayım.
Yapıya ihtiyacı olan alsın. Benim zaten hepsi.
Benimki komple full aynı.
Benim hepsi beş yüz. Huu. Ben keskin nişancı var bende.
Şimdi nereye gidelim?
Hmm, buraya gidelim çünkü Aran geliyor.
Nereye İşaretlediğim yer.
Bu, abi.
Benim çocuklarım güzel.
Abi.
Evet.
Şey bur burada niye çocuk var? Bir adam gelmiş koymuş bunu. Git be. Anne, anne. Miau.
Adam geliyor. Aha gördüm.
Altını kırdım. Ben yapı kullanmayacağım.
Adam sol şurada. on beş yedi.
Vurdum. yirmi beş yedi, otuz yedi.
Öldü biri. Dur öldürme öldürme, arkadaşını tespit ediyor.
Benim bot öldürüyor onu.
Gördüm.
Gel lan buraya, yedi gözüm seni.
Aa.
Onu ben öldüreyim mi?
Bir öldürmesi var.
Oy! Benim doğurmuyor. Baba!
Efendim.
Sana spawner penisi var mı? Spawner.
Var oğlum.
Versene.
Bu o mu?
Evet.
Seninki hangi renk?
Yeşil.
Drop düşüyor önüme.
Ha, gördüm. Evet.
Tam buru önümüze durup düşüyor.
Evet.
Abi.
Evet.
Altın şeyi çık. Mor keskin nişancı çıkarsa o benim olsun mu?
Ben şu an bakıyorum.
Abi sen bizi kolla be. Biz babamla açak. Baba ne çıktı?
Bir şey çıkmadı Oğuz.
Bir şey çıkmadı oğlum.
Mor pompalı
Biz de olalım. Aynen.
Dur. Baba biz bunu saklayak adamlar alır belki pro oynuyor bunlarda.
İkimizin boyu bosu da hayal.
Senin kedin ya. Senin kedin miyavlıyor ya.
Adam mı? Sen mi?
Yanlışlıkla, pardon yanlışlıkla sıktım.
Aha. Adam var.
Ne?
Aşağıda var.
Baba saldırak mı? Saldırın biz geliyoruz.
Olabilir. Bana uzaktan sniper'la sıkıyor. Adamı göremiyorum.
Loket!
Bir bir sürü silah var. Oy! Oha, evine mi silahını buldum.
Ya bana versene.
Yok. Dikkat edin, sniper'la sıkıyorlar. Arabaya binin.
Oğlum ben kaçmam, korkak değilim ben.
Ay.
<laughs>
Neredeyse bütün bu... Yok. Harbi bütün bosların silahını bulduk.
Burada pompalı bu ne?
Dikkat edin, sniper sıkabilirler.
Gelin.
Gelin arabaya gidelim.
Nerede? Ben adamları spamlıyorum bende gözükmem.
Bak ya, yüksek yere çıkalım.
Tepeye çıkalım çatıya çatıya.
Aynen çatıya çıkalım. Sniper'la sıkarız.
Ben çıkamıyorum.
Aha, sniper'ımı kullandım.
Hayır.
Adamlar nerede? Roketle tarihim onları. Roketliyim.
Öldü.
Tur Turgay bendekine bak.
Ha, onu ben
Ee.
iki yüz doksan vurdum, orada öldü. Harbi bütün bosların silahını aldık ama.
Nerede adam?
Gerçekten bütün bosların silahları aldık.
Bu.
Orada adam mı var?
Adam olabilir ama.
Ana bir kişi kalmış. Hadi bakalım.
Bir kişi mi?
Ha.
Bulalım şunu o zaman hadi.
Öldürürüz ya.
Belli olmadı öyle deme şimdi.
Baba.
Rakibini hafife alma.
Bu, Pro oynuyordur bence, değil mi?
Olabilir.
Adamı hiçbir yerde göremiyorum. Allah. Ha drop'u biri açtı.
Ben açtım.
Ha tamam. Oo.
Yes!
Ne oldu? Emin
Allah'ın öldü demek ki.
Yes, ama son anda ses gitti. Ama güzel.
Tüh.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Oyundevesi'nden hepinizi görüşürüz diyorum.